Arkadaşlar aslında videoya başlatmıştım. Bir dakika falan olmuştu. Sadece Withered Bonnie'ye bakmıştık. İşte bu. Onun yüzünden kaydı durdurdum. Çok uzaklara gitmişti. Kaydı durdurdum. Durdurur durmaz tablet çöktü. Gittim yeniden başlattım. Ama diğer kaydı yayınlamayacağım. Belki sonra yayınlarım. Ve işte ilk tepkimi veremedim. İşte normal Withered Bonnie. Ama suratı var. Ağlıyormuş gibi ya. Dur, yandakiler mi dur? Ya bir git. Withered Bonnie'yi beğendim. Nightmare Marionette. İlk FNAF U C N oynadığımda bunun ismini o kadar gıcık kapmıştım ki. Ha işte bu. Senin gözlerin nerede ha? Hapis mi yapayım size? Hapis mi yapayım? Söyle. Gözü beni mi takip ediyor? Galiba. Tamam boşver. Fred Bill Plush. Peluş. Neyse. Bu bayağı sevimli, sıkıntılı mıkıntılı değil. Dreadbear. Oyunda yok kesin. Ya oyunu bir sabah yapayım. Ya buradan da değildi ki. Buradan da. Clear değil ya. İlk defa gördüm lan bunu. Tamam, boş ver hava durumu. Şöyle bir açık yapayım. Şimdi tekrar gireyim. Ya sıkıntılı mısın ya? Sabah nereden yapılıyordu ya? Aman boş ver ya. Meşale falan alırım elime. Unuttum nereden yapıldığını. Uzun bir süredir Minecraft oynamıyorum. Dreadbear. Tekrar bakalım. Frank Frankenstein mıdır nedir? İşte onunla Fredbear'la Freddy'nin karışımı gibi bir şey. Dur lan dur. Heh, en sonundaydık. Puppet. Bunun adı neden Nightmare Marionette? Bunun adı niye Puppet? Puppet. <laughs> Nightmare Puppet yapsaydınız ya bunu da. Ha şimdi boş. U C N sesleri. Beğendim. Dur, ha bundaydı. Redlist. Hiç sevmem.
Bir şunun kadar akıllı olamayabilir. Ben ayrı. Ya bu arada söylemeyi unuttum. İlk kaydımda söylemiştim. Yani FNAF iki ile FNAF dört karakterleri diye. Şimdi söylemeyi unuttum. Hı, nereye gideceğim? Göster. Hı, geçemiyor musun? Jack of Bonnie. Ben bunların oyundaki modellemelerini çok seviyorum, Jacko'larını. Belki başka okunuyordur, bilmiyorum. Hı, yine benim yüzümden geçemiyor. Hadi git git. Ha, Allah. Şimdi bundan devam edelim. Çıkapmış. Yap demeyeceğim şunların adını. Shadow Bonnie. Q X bilmem ne değil miydi onun adı? Q Q boş ver. Çıkanın oyuncağı işte. Ne tatlı şeysin sen. Ama senin ayağın civciv ayağıydı. Abim bunda yapım dersi var. Gelin şunu düzeltin. Ama daha güzel duruyor o şekilde. Nightmare Mangle. Sen bayağı değişik duruyorsun diğerlerine kıyasla. Shadow Bonnie. Dur dur. Kıyaslayacağım. Tamam, Shadow, Shadow Bonnie senden daha değişikmiş. Ya korktum bir an dönünce. Şuna bak ya. Tövbe tövbe. J J. D D olsaydı bunu direkt çöpe atardım. Balon vereyim mi sana? Balon modum yok. Ah. Endo sıfır iki. Bunu pek beğenmedim. Gözleri yüzünden herhalde. Sadece göz gözleri kötü. Hatta kafasının tamamı kötü. Diğer her yeri güzel. Spring Bonnie. En sevdiğim karakterlerden birisi neden diye sorarsanız Springtrap'i seviyorum. Sonra boşver işte Springtrap. İçinde Purple Guy olsaymış daha güzel olabilirmiş. Nereye? Sevmedim. Jack o çıkar. Jacob Bonnie nerede? Onun yanına koyayım. Aha burada. Hangisi daha uzun? Tabii ki de Jacob Bonnie. Kulakları var adam. Pardon, adam değil, hayvan.
Showtime Spring Bonnie, Spring Bonnie. Tamam, farklıylarmış. Balon Boy birinci oyunda, aman ikinci oyunda beni çok sinir etti. Sen galiba yerinde dur. Aynen, sadece girince gidiyor. Al al. Bir bana dönebilir misin? Tamam. Nightmare yanında yok oynayacağım. Ya Türkçeyi unuttum ha. Dur. Bir yandan da Puppet konuşuyor. <sighs> Dur. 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 Hı, son Balon Boy J J'nin yanına koyalım. Neredeydi J J? G G de olabilir. Bilmiyorum. Aha. Niye arkadaşlarından uzaktasın? Al sana arkadaş. Ay gölgelere bak. Sanki birbirlerini yiyor. J J'nin gölgesi Balon Boy'un gölgesini yiyor. Gitti. Nightmare Foxy'yi de Nightmare Mangle'ın yan yanına koyayım. Yapıyormuş gibi duruyorsun bu arada sen. Gözlere bak, tövbe. Akşam görsem korkarım. Çocuğu neden ısırdın? Hesap ver bana. Abisi neden çocuğu attı? Onu da söyle. Niye ağzında kan yok? Sen çocuk ısırmadın mı? Neyse, Toy Bonnie. A benim kostümüm ama benimkiyle onunkini yani aynı kişi olduğunu zanneden kim varsa yani I Q'su birazcık yüksektir. Baksanıza benim kostümüme, şu yanda minik olan. Bu da gerçek hali. Gerçek hali değil. Minecraft'taki gerçek hali. Tamam, susacağım. Susmayacağım lan. Susmayacağım. Şav. He şav. Showtime Fredbear var mıdır? Norman'ın arkadaşları. Evet, onlardan hesap soracağım şimdi. Cevap vermedi Fredbear. Çekilin, Foxy kafalı gelsin. Sen niye o çocuğu attın? He, kaçarsın öyle. Toy Chica video oyunu. Ben seni çok kötüsün ya. Göz... Normalde severim ama bu modda seni kötü yapmışlar biraz. Shadow Freddy.
Tamam. Nightmare'dan iyiyiz galiba. Senin boyun bayağı. Bir geç Fredbear'ın yanına. Geç. Daha büyük ve çok kötü gülüyorsun, haberin olsun. Güzel olduğunu zannetme. <laughs> Nightmare Bonnie. Jacob Bonnie senden daha güzel. Tamam, Nightmare Bonnie'de kaldık. Bu arada bu modda bir item geldiyse falan bilmiyorum. Yani büyük ihtimal göstermem de. Bu oyunda var mı? Fox D. Neyse geri alayım. Yanlışlıkla yaptım. Toy Foxy mi? Ya git. Beni kandıracak. Freddy Plush. Fox D Plush. Sen bayağı sevimlisin ya. Çok sevimli. Çok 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 sevimli. Çok çok çok. Sen de güzelsin. Seni de sevdim. Toy Foxy'yi merak ediyorum. Bir an hareket çekiyorsun zannettim ya. Ve dik dik, dik bakıyor. Galiba ağzı yüzünden dik dik bakıyormuş gibi duruyor. Bak. Bu bayağı iyiymiş ya. Bu yağmura mahsus bir şey miydi? Şuraya koyayım da büyük ihtimalle bir şey değişmeyecek. Çünkü hala yağmur yağıyor. Heh, Toy Foxy'yi tekrar koyalım. Sonra Mangle'ı koyalım. Sen tamir edilmiş olan mısın? Yoksa beşinci oyundaki misin? Nightmare Cupcake. Ham. Ham. Niye öyle yaptın? Dur bir saniye. Biz Nightmare Cupcake'i koymamıştık galiba. Sırası gelmişti de. Aynen galiba koymadık. Plushtrap. Showtime Fredbear varmış. Green Foxy oyunda bile yok ki. Fox diye. Herhalde yapımcı falan. Yani her yerde var.
Biraz da olsa güzel duruyorsun. Demek ki çocuğu böyle yaparken ısırdın ha? Tamam, sus sus. Brain Foxy'yi koyacaktık. O nasıl tip? Ve sen dik, dimdik dursan bayağı uzun olursun. Nightmare olunca boyatmış yani normalde. Withered Foxy bayağı sevdi. Bir karakter. Aslında en sevdiğim karakter. Aslında en sevdiğim FNAF karakteri Rockstar Foxy. Dur bir düşüneyim. Evet, Rockstar Foxy. Fox değil. Tra bu muymuş? Yapım göğsünde Türk bayrağı var. Herhalde yanlış gördüm. Hı, ne yapabileceksin şimdi? Galiba tilki işareti. Hadi çık. Herhalde oradan da çıkabilirsin. Check or cupcake. <laughs> Çok. Şimdi biz tamam. Nerede olduğumuzu hatırladım. Hmm. <clears throat> Unuttum. Evet, şimdi tekrar hatırladım. Withered Bonnie'ye zaten bakmamış mıydık en üstte? Ya bu ka kağıttan suratlı Withered Bonnie'ymiş. İlk bu çocuktan başlamak istiyorum. Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çocuğa ne yapıyorlar? Dövüyorlar. Şimdi gelin bir de kalp krizi geçirin var. Ya bak şu an öldürdü. Yani bizimki oha. Ne lan? Saatmiş. Çocuk oradan düşmezse bunlar ona hiçbir şey yapamaz. <laughs> Nightmare Freddy. Bazılarının boyu bayağı uzun, vurabiliyor. Toy Chica. Galiba iyi ol olabilir. Az öncekinden daha iyisin en azından. Withered Golden Freddy. Bayağı şekilli şukullu duruyorsun sen. Az, az önce sen mi konuştun? Bir an uçuyordum. Bir de en sevdiğim karakterlerden birisi bu. Withered. İsmini unuttum. Chica. Foxy peluşu.
Tamam, şimdi bir çılgınlık yapacağım. Kaçmaya çalışacağım ama hemen yanımda şey var. Gol ayıcık. Benimki niye çömeldi az önce? Bir zıpladım hemen kafama vurdu. Ayıp ya. Aha, suya düştüm. Evet tamam, öldüm. Görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Benle birlikte kalmaya devam edin. İyi geceler mi desem? Akşama yakın oldu. Yeniden doğ. Tekrar deneyeceğim. Evet, doğduğum yerden birazcık uzaklaşmış olabilirim. Hı, toprak. Mis gibi toprak kokuyor. Tamam. Oha. Bu videoluktan bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.